Arkadaşlar, bugün sizlerle e, tekrardan <laughs> kaç aydır güldür sonra gene video çekiyorum. Arkadaşlar şöyle bir daha bir sıkıntımız var. Kimse videolarımı izlemiyor. Like atmıyor, abone olmuyor. Biraz abone olun kardeşim, bıktık. Bıktık. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan bir tane karakter kiti yükselteceğim. O yüzden karakter yükseltmiyorum. Ali'yi aldım. Mesela Draco aldım. Şuradan karakterleri al göstereyim. Oyuna bug yapıp bunu aldım arkadaşlar. YouTube'dan gördüm. Ama bug gitti. Şuradan şöyle bakabilirsiniz karakterlerime. Hmm. Yarın bunu oynayacağız. Göğe inen şeytanlar, bakalım nasıl bir etkinlik. Şimdi ileri görüş knockout oynayacağız. Buradan kit aldım. Zaten en sevdiğim savaşçıda kit yaptım. Arkadaşım kulübe katıldım da. Kit'i on bir seviye yaptıktan sonra çıkacağım, kendime kulüp kuracağım. Aa, buraya girmem. Buraya girmeyeceğim. Hadi bak. Alp. Hadi başlayalım. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım. İlk maçımız ne, nasıl geçecek? Bakalım. Biraz sıkıntı verdi gümüş Griff. Yani karşıya çok bir çok güzel kit kostümü gelmiş. Sevdiğim renklerden. Ben şöyle kutuya girsem, sonra buradan karşı çalıya geçsem. Tamam. Anam. Allah belanı. O ne? O ne? Yürü git, yürü git ya. Ya her şey beni buluyor ya. Kit bile beni buldu. Lan. Nasıl olabilir arkadaşlar? Nasıl? Nasıl olabilir? Tamam, ben de bunu atladım. Arka. Tamam, en azından bir kişiyi öldürdüm. Uf, yok ya, yok. Çok sıkıntı karakter var karşıda. Kit. Arkadaşlar Griff orada durduğu için a, bot yani oynamıyor şu an. Bot oynuyor. Kazandık bu maçı da Griff keşke ulti atmasaydım. Bir vuruşunu öldürdü. Ama neyse, olsun. Olsun. Şunun üzerine atlayayım ben. Şu kiti bayıltalım. Bayılttık. Şu an bütün sıkıntı karakterleri aldım. Al, al ben bunu alırım. Şimdi şöyle. Kola gitti.
Evet, çok güzel. Kazandık maçı. sekiz, sekiz, dokuz kupa verdi. Bakalım ne çıkacak. Ender artık Ender peşimi bırakmıyor. Draco çıktı ya. Ender peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Şurada dükkanda ödülüyken Draco çıktı ya. Efsane falan verirken. Ha, o ondan biri benim peşime Enderler bırakmıyor. Hep şey çıkıyor arkadaşlar. Neydi o bunlar? Hep Ender falan çıkıyor. Kitty şey yapmaya çalışıyordu. <laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan Ali alacağız. Bakalım. Ali ile de öyle çok şeyim yok. Yani. Oynayasım yok. dokuz seviye Ali var. Oynayasım yok. Bu nasıl bir şey? Ali on seviye yapabiliyorum ama kit varken şey yaptım. Gittim kiti yaptım. Şimdi arkadaşlar çalıya bak. Şu an normal ya. Çalıya girince veya suya girince bu böyle oluyor. Bakın şimdi. Ama bir fark etti ya bize. Bir fark etti bize arkadaşlar. Şimdi şuradan bir saldıralım. Saldır bir. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Hop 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 hop. Hayır. Hayır. Aldım. Hadi bakayım. Kenji'yi de aldık. Hadi. Hadi. Oh. Tamam. Herkes aldık arkadaşlar. Şu iki bir düşman yok et görevinden atıyorum iki de. Neyse. Yallah. Hayır hayır. Bir, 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 bir kere bir kere vurayım sana. <laughs> Gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Kazandık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dokuz düşman artık görevinden iki üç şey kazandım. Şu adam da niye gel arkadaşlık isteği attı, ben de kabul ettim. Bir tane Rüzgar diye arkadaşı var. Ha işte kötüymüş, o yüzden gideceğim sileceğim. Arkadaşlar buradan kaldır diyelim.
Making everyone else look good. Well done.
Buradan ulaşabilirsiniz.
Bounce and bounce.
Video durdurup böyle şeyime bakabilirsiniz.
Hadi bakalım. Haydi. Colette Futu ne diğeri de Poco. Arkadaşlar karşıdakiler bot geliyor. Ali ile düşük kupam olduğu için maalesef. Neyse Ali'mizi kasmış oluyoruz. Gel lan gel lan. Hayır hayır hayır. Bot öleceğim, bot öleceğim. Bot öleceğim, kaç. Çünkü bayağı canımı bıraktılar. İki kişi. Az önce beni öldürdükleri için intikam üç kişi aldık. Ben şuradan bir görünmezliğe geçeyim aga. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Gel buraya Colette. Colette. Colette gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar benim iki hesabım var. Hesapta kupa düşük. Kupa düşük. Bekleyin göstereceğim şimdi. Nerede bu hesap? Altlarda bayağı. Bayağı altlarda arkadaşlar. Neredeydi? Ama beyaz tam bu. Evet bu. Şimdi arkadaşlar burada hesapta Fang var. Fang'ın ultisi doluyor. Birine daha böyle gidiyorum. Ee, direkt şey oluyor böyle. Neydi onun adı? Direkt ultisi gene doluyor. Bir de ulti attım. Tiftar çıktı, gizemli falan çıkacak diye de ama çıkmadı. Hadi bakalım şimdi bunu bırakacağım. Çünkü buna şey geliyor biraz. Biraz şey oynamak istiyoruz. Yani bot gelmesin arkadaşlar. Şimdi buradan oyuncular aranıyor. Yok. Hadi bakalım. Bakalım. Karşıya kit gelmiş de adam kiti falan kalkıyor. Karşı çok sıkıntı. Bir, o sırada bir de karakterler Poco'yla giriş. Beni görmedi. Enayiler beni görmedi. Hayır ya, hayır ya. Of. Yok, alamaz. O bot çünkü arkadaşlar. Girif bot alamaz. Hayır. La yürü yürü yürü. Allah yiyordu.
Allah, hayır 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 hayır, yanlış yerde atladım. İki kişi öldürdüm. İki kişi öldürdüm. Bir kişi yok ya. Po Poco kaybeder. Yüzde yüz Poco kaybeder. Yüzde yüz şaf, şafla Poco kaybeder. Bak yüzde yüz Poco kaybedecek. Kazanıyorlar. Lan hadi. İki vuruşluk canı kaldı. İki vuruşluk ben vursam tabii bir vuruşluk. Ama Poco olsa iki vuruşluk canı kaldı. Şunu çok merak ettim. Bir de bu melek olacak. Melekler daha çok iyi. Daha iyi. Elmas. Yanlışlıkla figür. Ben bu karakterle eskiden arkadaşlar her gün şey çıldırtıyordum. Bakayım hala oynayabiliyor mu? Şimdi arkadaşlar şuradan dostluk savaşı diyeceğim. Bakın şimdi buradan peşe beş maç yapacağım. Savaş evreni. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Karşıya direkt Kenji ordusu döşeyeceğim. Kenji ordusunlarını döşeyeceğim. Şimdi karşıya direkt Kenji ordusu düşeceğiz. Fetch. Kenji ordusu düşeceğim. Ben de sadece bir tane Draco alacağım arkadaşlar. Bakalım yapabileceğim mi? Her gün böyle yapıyorum. Böyle Kenji'leri diziyorum. iPhone'da da üzerine bir tane Draco alıyorum. Bazen yaptığım bir şey. Draco alıyorum. Hepsini tek tek indiriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Hepsini nasıl alacağım? İnşallah kaybetmem. Hep kaybediyordum. Şimdi kaybederim falan. Videodayım. Gördü beni ya. Botu bot. Şu an vuramayacağım diye korktum. Az önce hayır gel gel yürü git yürü git. Öleceğim. Lan öleceğim, yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Lan yürü git. Zıplatırım seni. Gel gel. Gel buraya gel. Gel koçum gel. Allah.
Allah belanı, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Hadi hadi Allah. Arkadaşlar bakın ben bir tur falan kaybediyorum ama hiperim var. Şimdi hiç şansları yok. Bir toplansınlar başıma. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel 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 gel. Hayır hayır. Hiperim bitti. Hiperim bitti. Hiperim bitti. Seni alırım ben. Seni alırım ben. Yüzde yüz seni alırım. Gel buraya gel gel. Gel koçum. Gel buraya. Niye giremiyorum? Gel buraya. Biraz. Allah. Gel buraya gel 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 gel. <laughs> Hiper şarjının olmasına da biraz şey kaldı. Az kaldı. Tamam. Gel buraya Kenji. Gel buraya. Şimdi botlatayım ben. Gel. Gel koçum gel. Gel buraya. Gel buraya. <clears throat> Gel buraya. Son Kenji'yi. Tamam. Kesin burada deme. Kesin. Evet buradaymış. Gel buraya koçum. Gördüğünüz gibi beşini de aldım. on bire bir oynadım. Onlar sıfır, sadece bir tane Kenji beni öldürmüş. Diğerleri hepsi iki kere ölmüş. Onlar iki kere ölmüş. Bir oyuncu da on bir kişi falan. Şimdi bunu yapmayı arkadaşlar şeyle deneyeceğim. Neydi onun adı? Kit. Kit. Bakalım kitle beş tane Kenji'yi öldürebileceğim mi? Hadi bakalım. Öğreneceğim. Bakalım kitle beş tane Kenji'yi öldürebileceğim mi? Hadi bak. Hadi lan bit bit emoji bit. Gelin. Kutu basacağım. Onlar beni kutuda nasıl gördü? Arkadaşlar şu botlar, bir daha kutu basmayacağım botların yanında. Kutuya girmeme rağmen beni görüyorlar. Gel buraya. Aga. Oradan bir çekilin. Hadi lan. Gel lan. Gel. Of. Orada birini nasıl öldürdüm lan ben? Ha şimdi gel buraya gel buraya. Allah. Fıstık ezmesi gel buraya. Gel buraya.
Şurada biliyordum, biliyordum, biliyordum işte ya. Bana pufu kuruyor. Aha. Tek gence bence öldürebilirim. Kesin karşı tarafta pufuya bek. Bak şurada bir yerde olması lazım. Yüzde yüz, yüzde yüz dedim bak. Yüzde yüz dedim. Bu maçı kaybedeceğim değil mi? Uf, keşke hiper şarj kullansaydım ya. Beş botu demek ki de oynayamıyormuş. Çok iyiydi. Frank'la deneyeceğim de Frank'la yüzde yüz alırım yani. Adamın canı bitmiyor çünkü. Ölümsüz gibi bir şey. Frank'la yüzde yüz alırım. Hadi bakalım. Hadi emoji bitsin. Emoji bitsin. Mevlüt'ün. Aha gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan. Gel buraya, gel buraya. Hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Git lan. Git. Hoş. Gel buraya, gel gel. Gel koçum. Hiperim var en azından. Diğer maç kazanacağız. Orada ultim boşa gitti ya. Onun hepsini tekledim ya la. Ben hepsini tekleyip geliyorum. Na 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 na. Nerede diğeri? Canım kaç. Kenji'yi öldürmeye gidiyorum. Gel buraya, gel buraya. Ama multi atsan ne olacak da öleceğim. Öleceğim. Bir hiper şarj kullanamadan öldüm. Aga. Niye kaybediyorum ya? Video çekmeden oynadım diye yoruldum vallahi, belki ondandır. Colette'le yüzde yüz alırım. Bak yüzde yüz. Hiç imkanı yok. Colette'le alırım. Hadi bakalım. Allah. Gel lan. Gel buraya gel. Gel buraya.
<laughs> İki tane ulti üst üste kullandım adamların. Adam demeyeyim. Bot diyeyim. Ya nasıl la? Tamam, hiperim var ha. Başka? Gel lan. Gel lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Buraya da bakayım. Bu da gitti. <laughs> Ben Max. Ulti açtım. Gel buraya, gel buraya. Bu ikisini de tekledim. İkisini de. Şimdi ultim var. Ulti kullanacağım üzerlerine. Deney farelerim. Gelin buraya. Hop. İkisi de öldü. Oğlum ikisini de tekledim. Tam şimdi şuraya şöyle. Şöyle. Tam gidiyordum ya. Niye öldünüz ya iki dakikada? Bir ultim daha vardı. Keşke onları da onu da kullansaydım. Colette'de imkan var demiştim. Brown Keşke. Ben buradan neyin ünvanını istiyorum arkadaşlar söyleyeyim. Bekle şunu değiştireyim. Kaç ayda ben, ben buradan şey almak istiyorum. O ünvan yerine gireyim. Mesela ben buradan kimin ünvanını almak istiyorum söyleyeyim mi? Şu bir ünvanlara gireceğim. Sansasyonel. Güzel ünvan. Evet, sansasyonel. Kötü. Sansasyonel koleksiyoncu yok. Güzel yok, bu da kötü. Kralın nasıl? Kalk kalk. Dikkat korsan. Sosis ustası. Zindan ustası. Bir de Draco Dynamike Cici Kuş. Tamam. Edgar'ınki var zaten. Tankı da almak istiyorum. Frank'ın ana yüreği yok. Ağlayın. Bir de ağlayın. Yok. Bunları almak istiyorum. Şeyi almak istiyorum ya. Samuray. Ay, Samuray'ı almak istiyorum. Kenji, Kenji'deki o Samuray'ı şeyini almak istiyorum. Bir de Spank'inkini almak istiyorum. Spank'ini de çok almak istiyorum. Pink yani.
Uykucu. Acaba Füg. Füg'ünkinde futu korkunç. Alırım. Çok iyi. Kartlarda ne var? <laughs> Zaten be, bende Edgar var. Şuradan şuna gelmek istiyorum ya. Bu seviyeler başka neler var? Kartlar ta şeye kadar varmış. Buraya kadar. Bu renkli. Savaş kartlarının bazı kayıtlarda özel ödüller verir. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bekle bir saniye. Ben size niye like ve abone istemedim? Çabuk like ve abone olun. O zaman görüşürüz.